Sorsanız kimileri der ki Harmancık küçük bir ilçe. Ama onlar bilmiyorlar ki Harmancık'ın yüreği kocaman, yüreği. İşte bu coşkuyla, bu heyecanla bizi yüreğinize bastınız. Sizlere çok teşekkür ediyoruz. Biz 21 yıldır Harmancık'ı, Bursa'yı, Türkiye'yi nasıl kalkındırırız, nasıl ileri götürürüz? Bunun mücadelesini veriyoruz. Bu mücadeleyi verirken de maalesef karşımızdaki muhalefet bizi hep durdurmaya çalışıyor. Biz ak dersek kara diyor. Büyük dersek küçük diyor. Ama biz muhalefete aldırış etmedik. Bundan sonra da etmeyeceğiz. Ve işte Türkiye'yi aynı Türkiye'nin otomobili gibi büyük ve güzel projelerle büyütmeye devam edeceğiz.